Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında örüntüler var. Evet, belirli bir kurala göre. Bakın burada önemli olanların altını yine çiziyoruz. Belirli bir kurala göre oluşturulan şekil veya sayı ifadelerine örüntü diyoruz. Şimdi burada iki önemli durum var. Bir sayı örüntüsünü oluşturan her bir sayıya terim diyoruz. Şekil örüntülerinde ise her bir şekle adım diyoruz. Demek ki sayı örüntüsündeki her sayı terim, şekil örüntülerindeki her bir şekilde adım olarak adlandırılacak. O zaman ilk örneğimizi hemen beraber yapalım. Gördüğünüz gibi sayı örüntüsü verilmiş ve bizden sayı örüntüsünde verilen terimleri yazmamız isteniyor. Sayı örüntüsündeki her bir sayı hatırlarsanız bizim terimlerimizi oluşturuyordu. O zaman demek ki ilk sayımız birinci terimimiz, ikinci sayımız ikinci terimimiz, üçüncü sayımız 6 olarak üçüncü terimimiz, dördüncü sayımız da dördüncü terimimiz ve beşinci sayımız da yani 10'da beşinci terimimiz. Hemen bir başka örneğe bakalım. Bakın bu sefer de bize şekil verilmiş. İşte bu şekil örüntüsünde her bir adımdaki kare sayısını istiyor. Hadi bakalım kare sayılarına bakalım. Birincisinde gördüğünüz gibi bir tane kare var. İkinci adımda iki tane kare var. Üçüncü adımda üç tane. Dördüncü adımda dört tane. Beşinci adımda da 5 tane. Şimdi şekil örüntülerinde verilen şekli ne oluşturuyorsa, kare ise kare, yuvarlaksa yuvarlak, çubuksa çubuk, bunları sayıyoruz. Her bir adımdaki sayılarını mutlaka yazıp ondan sonra çözüyoruz. Evet, bunun için de dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. İşte sayı örüntülerinde terimler arasındaki ilişkiyi bulmak için işte ardışık terimlere bakıyoruz. İşte bu ardışık terimlere bakarken sayıların kaçar kaçar arttığına veya kaçar kaçar azaldığına dikkat ediyoruz. Şekil örüntülerindeki soruları çözerken de illaki ama illaki şekillerin sayısını mutlaka birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım şeklinde belirtiyoruz. Örneğimize dikkatlice bakıyoruz. Bu bir ne? Sayı örüntüsü. Bu sayı örüntüsünün 7. terimini istiyor. Bakın ekrana 7. terime kadar zaten yazmışım. Benim önce verilen terimlerdeki sayıları yazmam lazım. Bakın birincisi Birinci terim, ikincisi ikinci terim, üçüncü terim, 17 de dördüncü terim. Zaten 7. terime kadar önce bir 5. daha sonra 6. terimi yazmam lazım. Ne dedik? Ne yapacağız dedik? Ardışık yazılan sayıların aralarındaki farklara bakacağız. Ne kadar artmış? 4. Ne kadar artmış? 4. Ne kadar artmış? 4 birim artmış. O zaman benim 5. terimimde 4 birim artmalı diyorum. Ve de sayı 21 olmalı diyorum. Demek ki bu da 4 birim artmalı diyorum. 6. terimde o zaman 25 olmalı diyorum. Evet, bir daha 4 birim artmalı ve de 7. terimim 29 olmalı. Bizden de istenen zaten 7. terimdi. Evet, gördüğünüz gibi verilen şekil örüntüsünün 6. adımındaki daire sayısını istiyor bizden. Şekil örüntüsü vermiş. İlk ne yapıyordum? İlk mutlaka ve mutlaka bu birinci adımda kaç şekil var? Daire sayısı dediğine göre daireleri sayacağız. Bakın birinci adımda bir tane, ikinci adımda toplam 1, 2, 3, 3 daire. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5 daire. Ve de dördüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 daire var. Bundan sonrası sayı örüntülerindeki gibi ard arda olan sayıların artış veya azalışlarına dikkat ediyorduk. Bir bakalım ne kadar artmış? 2 birim. Evet, bu örüntü ikişer ikişer artarak giden bir örüntü. Demek ki 5. adımımız 2 artarak 9 olacak. 6. adımımız da 2 artarak 11 olacak. Bizden istenen 6. adımdı. Evet, bu soruda ise bir sayı örüntüsü verilmiş. Bu sayı örüntüsünde kuralı bozan sayıyı istiyor. Demek ki bir kural var ve o kuralı bozan bir sayı var. Şimdi ben şu sayılarımı bir kez daha, örüntü sayılarını bir kez daha alta yazıyorum. Evet, aralarındaki artış veya azalışa bakacağım. Bakalım 18'den 21'e 3 artmış. 21'den 25'e 4 artmış. 25'ten 27'ye 2 artmış. Ve de 27'den 30'a 3 artmış. Şimdi bir şey dikkatimizi çekmeli. Bakın 3 artıştan 2 tane olduğuna göre demek ki bu örüntü aslında üçer üçer artıyor. Şu iki terim arasında bir şeyler olmuş. 25 ile 27. Doğal olarak üçer üçer arttığını tespit ettiğime göre eğer ki ben bunları üçer üçer artış olarak yazsaydım ne olması gerekiyordu? Bunun 24 olması gerekiyordu. Bu 27 gene aynen kaldı. Dikkat ederseniz. Ve de bizim örüntü kuralımızı kim bozmuş oldu? 25. Aslında ne yazılmalıydı? Bakın aslında 24 yazılmalıydı. 25 burada örüntü kuralını bozan sayı diyoruz. Evet, örneğimiz ekranda. 5'ten başlayarak ve üçer tane ekleyerek oluşturulan sayı örüntüsünün 8. terimini bulalım demiş. Şimdi 8. terimi dediği için ben 8. terime kadar yazmak istiyorum. Çünkü bunları bu şekilde yazarsanız çok daha rahat çözeceksiniz. Evet, 4. terim, 5. terim, 6. terim. Kafanız karışmayacak. Bakın sonuncu 8. terimi yazdım. Evet, nereden başlıyoruz diyor. 5'ten başlayarak. Demek ki benim birinci terimim 5. Ve de ne diyor? Üçer tane ekleyerek. Üçer tane ekleyerek gidiyorum demek ki ve 8. terime kadar toplamaya devam ediyorum. 5'e 3 ekledim. 8. 8'e 3 ekledim. 11. 3 ekledim. 14. 3 ekledim. 17. 3 ekledim. 20. 3 ekledim. 23 ve 3 ekledim. 26. Evet, bizden neyi istiyordu zaten? 8. terimi istiyordu. Demek ki 8. terimimiz 26'ymış. Evet, bir başka sorumuz, örneğimiz karşınızda. İlk hafta kumbarasına 5 TL atan Mehmet sonraki her hafta kumbarasına 8 TL ilave ederse 8. haftanın sonunda kumbarasında kaç TL'si birikmiş olur diyor. Hızlı bir şekilde yine birinci hafta, bu sefer hafta diyor. Bakın örüntülerde hafta verebilir, terim olarak verebilir, hiç fark etmez. Önemli olan 8. hafta dediğine göre oraya kadar bir yazalım. 6. hafta, 7. hafta, 8. hafta.
Evet, kalemimizi değiştirelim ki daha iyi anlayalım. Şimdi ilk hafta kumbarasına 5 TL attı. Güzel bir 5 yapalım. 5 TL'sini attı. Üzerine bir sonraki haftadan itibaren her hafta kumbarasına 8 lira ilave ediyor. O zaman demek ki 8 ilave ede ede gideceğiz. Edelim. 13. Hadi bir tane daha. 8 ilave edersek 21. Evet. Bir süre sonra bunu yazmaktan sıkılabilirsiniz. O zaman kafadan ekleye ekleye devam ederiz. Bir 8 daha ekledim. Bir 8 daha ekledim. Bir 8 daha ekledim. Ve de son 8'imi eklediğimde 8. haftanın sonunda kumbarasında biriken param demek ki 61 TL'ymiş. Bir diğer örneğimiz 800 litre su bulunan, şunları işaretleyelim. 800 litre su bulunan bir su deposundaki suyun her gün 50 litresi kullanılırsa 6. günün sonunda depoda kaç litre su kalır? Evet, yine gün diyor bu sefer de. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün ve altıncı gün olarak önce bir şablonumu oluşturdum. Benim ne kadar suyum vardı? 800 litreyle başlıyorum. 800 litrem var. Ve de birinci gün harcadığım zaman, yani 50 litre harcadığım zaman ne kadar kalacak? Evet, 750. Sürekli harcıyoruz. Kalacak 700. Bir daha harcayalım. 650. Şu eksi 50'leri yazmıyorum artık. 50 çıkara çıkara gidiyorum. Evet, demek ki 6. günün sonunda 500 litre su kalacakmış depoda. Evet, örneğimizi görüyorsunuz. Şekil örüntüsünün 7. adımındaki daire ve dikdörtgen sayılarının toplamını istiyor bizden. Şimdi bizde iki tane durum var. Birincisine daire, ikincisi de dikdörtgen. Şimdi dairemiz için evet, birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım. Evet, adımlarımızı nereye kadar yazacağız? 7. adımı sorduğuna göre 7. adıma kadar yazdım. Bunu dikdörtgen için de yapmalıyım.
Önce bir şablonlarımı oluşturayım. Evet, şunu bir çoğaltalım. Bir tane de buraya dikdörtgen için yapalım. Evet. Şimdi birinci adımda daire ile başlıyorum. Daireleri sayıyorum. Şekil örüntüsündeki sadece daireleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Birinci adımda 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkinci adımda 6. Ve de üçüncü adımda gördüğünüz gibi 8 tane daire var. Kaçar kaçar artış var? İkişer ikişer bir artış var. Demek ki bir sonraki adımımız 10, 12, 14 ve 16 olacak. Bakın, daire için 7. adımı bulduk. Geçtim dikdörtgene. Dikdörtgenleri sayıyorum her bir adım için. Birinci adımda 2 tane, ikinci adımda 3 tane, bakın üçüncü adımda 4 tane. Birer birer artış var. Örüntü kuralını yakaladıktan sonra kolay. Demek ki 5 olacak, 6 olacak, 7 olacak ve 7. adımda 8 olacak. Bizden istediği neydi? 7. adımdaki daire ve dikdörtgen sayılarının toplamını bulmamızdı. Daire sayısı 16, dikdörtgen sayısı 8. Bu ikisini topladığımız zaman sorunun cevabını bulmuş olduk. 24'müş. İşte bakın çok kolay aslında, dikkat ettiğimiz zaman, belli bir kurala uyduğumuz zaman örüntülerdeki soruları çözmek çok kolay. Evet, ekranda görmüş olduğunuz örüntü bir şekil örüntüsü ve de diyor ki yukarıda verilen örüntü çubuklarla oluşturulduğuna göre 9. adımında kullanılan çubuk sayısını bulalım. 9. adıma kadar ne yapmam lazım benim? Yine yazmam lazım hızlı bir şekilde. Yazalım. 3. adım, 4. adım. Niye bunu yapıyoruz? Aslında işlerimizi kolaylaştırdığı için bunu yapıyoruz. Evet, 9. adıma kadar yazdım. Ve de başlıyorum birinci şekildeki çubukları saymaya. 1, 2, 3, 4 tane çubuk kullanılmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kullanılmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane çubuk kullanılmış 3. adımda. Şimdi artık örüntünün kuralına bakıyorum. Üçer üçer arttığını görüyorum ve devam ediyorum. 13 olacak. 16, 19, 22, 25, Çorap söküğü gibi 9. adıma geliyorum. Ve diyorum ki 9. adımda kullanılan çubuk sayısı 28'miş. Evet. Ekranda bir soru daha belirdi. Her terimine aynı sayı eklenerek oluşturulan bir sayı örüntüsünün 5. ve 8. terimi arasındaki fark 15'tir. Bu önemli bir bilgi. Buna göre bu sayı örüntüsünün 251. terimi ile 256. terimi arasındaki fark kaçtır? Bizim bu örüntüdeki aslında her bir terim arasındaki farkı bulmamız lazım. Önce onu bulmamız lazım ki yapalım. Şimdi 5 ve 8. terim arasındaki fark dediği için şöyle bir 5. terim, 6. terim, 7. terim ve 8. terim diye yazıyorum. Şimdi bunların arasındaki farkları bilmiyorum ama 5 ile 6 arasında bir artış, 6 ile 7 arasında ikinci artış, 7 ile 8 arasında da üçüncü bir artış olması lazım değil mi? 3 kere. Bu artışlar 8. terimle 5. terim arasındaki aslında farka eşit olması lazım. Yani 3 tane artış eğer 15'e eşit ise bir tane artışı bulmak için ben 15'i 3'e bölerim. O da ne çıkar? 5. Biz aslında şu her bir artışı, her bir terim arasındaki artışı bulmuş oluyoruz. Mesela örnek olarak yazıyorum, bakın örüntüyü bilmiyoruz. Diyelim ki birinci terim 1. 5 eklersek 6. 5 eklersek 11. 5 eklersek 16. 8. terime dikkat. 5. terimle arasındaki fark 15. Hangi sayı yazarsanız yazın bu böyle olacak. Biz sadece artış sayısını, yani artı 5 arttığını bulmuş olduk. Bizden istediği 251. terim ile 256. terimdi galiba. 252. terim yazalım. 253. terim, 254. terim, 255. terim, sonuncu 256. terim. Peki kaçar kaçar artıyorduk? Şuraya yazıyorum. Beşer beşer artıyorduk. Aynı çünkü örüntünün devamı bu terimler.
Beşer beşer artmaya devam ediyor demek ki. Bakın bu da 5 ekleyecek. Sayıları bilmiyoruz. Bilmek zorunda değiliz. Artışı bilmemiz yeterli. Gördüğünüz gibi kaç kez 251'den 256. terime kadar kaç kez artış yapmış? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kez artış yapmış ve de tam 5 artmış. O zaman diyorum 5 kere 5 25'tir diyorum. 256. terimle 251. terim arasındaki fark. Çünkü toplam artış sayısı 5. Tam bu artış sayısı 5 kez gerçekleşmiş. O yüzden de demek ki aralarındaki fark 5 kere 5 25'tir diyorum. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz da sona eriyor. Bir sonraki durakta görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.